Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim. Lezzet Durağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lahana turşusu hazırlayacağım. Onu paylaşacağım arkadaşlar. Videomun sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmazsınız. Kütür kütür, lezzetli ev yapımı turşu hazırlıyorum. Lahana turşusunun şimdi tam zamanı, pazarlarda, marketlerde çokça bulabilirsiniz. Şöyle lahanamı ortadan ikiye kestim arkadaşlar. Şöyle bir de ortasındaki kökünü çevreleyerek ortadan çıkartıyorum. Bu şekilde hazırlarsanız daha kolay oluyor. Ben birazını sarma yapacağım. Dış yapraklarını, yumuşaklarını sarma hazırlayacağım. Ortasının gevrek lahanalarını da turşu hazırlayacağım. Benim lahanam büyük bir lahanaydı. 7 kiloluk bir lahana hazırladım. Dilerseniz sadece turşuluk da alabilirsiniz pazarda. Şöyle dışının şu katı yapraklarını alıyorum. Onları atıyorum arkadaşlar. Onlar sarma yapsak da sert oluyor biraz. Şu şekilde bir tane sarmalık olarak kesiyorum. Bu şekilde keserseniz sarma yapmanız hem kolay olur hem de turşuyu doğramadan önce kolaylıkla bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Şöyle kestim. Bakın ortasının gevrekli kısmını ayırıyorum. Turşum çok güzel oluyor. Herkes çok beğeniyor. Lezzetli, ev yapımı, sirkeli doğal turşu hazırlıyorum. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Yapımı kolay. Şöyle lahanamın gevrek yerlerini kenara ayırdım. Sarmalıklarını da ayırdım arkadaşlar. Onları haşlıyorum. Ben turşuluklarımı bu şekilde ince ince doğruyorum. Hem kullanması kolay oluyor, hem turşu kabına daha kolay yerleştiriyorum. Şöyle hepsini yıkadıktan sonra leğenime aldım. Böyle küçük küçük doğruyorum. Lahanam çok güzelmiş. Bakın arkadaşlar, kıyır kıyır. Kanalımda farklı turşu tariflerim mevcut arkadaşlar. Onları da izlerseniz sizlere yararlı olacağımı düşünüyorum. Lahananın salatası da çok güzel oluyor. Kanalımda mevcut. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Şöyle hepsini ince ince doğradım. Leğenime koydum.
Hem sağlıklı hem lezzetli bu turşumu umarım beğenir, siz de yaparsınız. Şöyle leğenime koyduktan sonra kenara alıyorum. Ben şimdi suyunu hazırlıyorum. Şöyle bir küçük kaba su koydum arkadaşlar. Yaklaşık yarım kilo kadar suyumu hazırladım. 7 yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzumuz kaya tuzu olacak. Ben bu malzemeleri 5 kiloluk turşu kabı için hazırlıyorum. Suyum da hazır su arkadaşlar. Çeşme suyu kullanmıyorum. Klorlu su turşumuzu çürütebilir. O yüzden hazır su kullanmanızı veya kaynatıp soğuduktan sonra su kullanmanızı tavsiye ederim. 5 kiloluk bidona 7 yemek kaşığı tuz ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. Sirkemi hazırlıyorum. Ben üzüm sirkesi kullandım arkadaşlar. Şöyle 3 su bardağı dolu dolu klasik su bardağına üzüm sirkesi koyuyorum. 2 3 su bardağı üzüm sirkesini koydum. İyice karıştırıyorum. Tuzu biraz eriyene kadar bu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle hazırladığım lahanamın üzerine her tarafına gezdiriyorum. Yaklaşık yarım saat, bir saat bu şekilde bekletiyorum. Biraz azalması için, yani lahananın biraz şöyle kendine gelmesi için. Lahanamı bekletirken ben malzemelerini hazırlıyorum. 3 tane havuç hazırladım. Havuçlarımın kabuklarını soydum. Şu şekilde doğruyorum. Dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Havuç turşuya hem görsel olarak hem lezzet olarak çok güzel oluyor. Havuçlarımı şöyle doğradıktan sonra kenara alıyorum. Hazırladığım kapya biberlerimi doğruyorum. Şöyle halka halka doğruyorum arkadaşlar. Malzemelerimi bu şekilde hazırladım.
Bakın malzemelerim bu şekilde. Şimdi lahanalarım da bu arada beklemiş oldu. Yaklaşık bir saat beklettim. Şöyle avucumla iyice ovuyorum. Tuzlu suyuyla, sirkesiyle şöyle bir ovduktan sonra turşu kabıma yerleştireceğim. 5 kiloluk bidonumu hazırladım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hazırladığım turşu kabıma lahanalarımı dolduruyorum. Ben biraz lahanamı önce bastırdım. Şöyle elimle bir yerleştirdim. Şöyle elimle iyice bastırıyorum hanımlar. Şöyle biraz sarımsak hazırladım. Ben biraz sarımsak kattım. Katmasanız da olabilir. Sevmiyorsanız katmayabilirsiniz. Ben birkaç tanesini şöyle içine atıyorum. Üzerine biberimi yerleştiriyorum. Biraz da havuç atıyorum içine. Sırayla bu şekilde üzerine lahana, elimle iyice yerleştiriyorum. Şöyle bastırarak koyuyorum. Sonra daha da azalıyor arkadaşlar. Bu lahana biraz havalı olduğu için bidonu çabuk dolduruyor. Bu yüzden ben de elimle iyice sıkıştırıyorum. Şöyle birkaç tane sarımsak atıyorum. Birkaç tane havuç. Üzerine lahanamı bastırıyorum. Sırayla bu şekilde dolduruyorum. Kıymetli dostlarım, sevgili arkadaşlarım, eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olmayı, yeni videolarım için bildiri zilinizi açmayı unutmayın. Lahanamı iyice doldurduktan sonra hepsini arkadaşlar suyunu turşumun üzerine dolduruyorum. Sirkeli, tuzlu suyum bu arkadaşlar. Dilerseniz birkaç tane de limon tuzu atabilirsiniz. Ben limon tuzu bu seferlik kullanmadım. Turşumun suyunu tam doldurmadı. Üzerine bir su bardağı su, bir su bardağı sirke ilave ediyorum. Şöyle üzerine bastırıyorum. Birkaç tane de tuz attım üzerine arkadaşlar. Tuzumu atarken görülmemiş. Lahanalar üzerine çıkmaması için şöyle bir aparat kullandım. Dilerseniz farklı bir şey kullanabilirsiniz. Ağzını sıkıca kapatıyorum.
Sirkeli tuzlu suyu karışması için bidonu şöyle bir iki kez alt üst çeviriyorum. İyice karışmasını sağlıyorum. Turşum bu şekilde arkadaşlar. Bakın çok güzel görünüyor. Yaklaşık 10-15 günde turşum olgunlaşacak arkadaşlar. Bir 15 gün bekletiyorum. Ondan sonra çorbalarınızın yanına, yemeklerinizin yanına gönül rahatlığıyla severek yiyeceğiniz bir turşu hazırlıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.